Şimdi mücadele bizim gerçekten çok üzüldüğümüz maçlardan bir tanesi oldu. Bir kere oynadığımız oyunla maça başlayıp bitirdiğimiz dakikaya kadar kesinlikle mağlubiyeti hak edecek bir oyun oynamadık. Yani çok güzel pozisyonlar yakaladık. Özellikle ilk yarıda da istediğimiz şekilde pozisyonlar yakaladık ve değerlendiremedik. Ve ikinci yarıya başladığımızda yine ki aynı şekilde baskıyı da kurduk. Çok iyi pozisyonlar yakaladık. Maalesef onlardan bir tanesini değerlendirebildik. Yani e, baktığınız zaman çok iyi mücadele eden, e, kazanmak için de ne gerekiyorsa her şeyi yapan bir takım hüviyetindeydik. Ama bir tanesinde çok büyük hatamız vardı. Maalesef e, çok bireysel hatalar yaptık defansımızda. Ve yediğimiz goller gerçekten e, bize yakışmayan gollerdi. Ama onun dışında herkes elinden gelen bütün gayreti gösterdi. Maçı kazanmak için ne gerekiyorsa yapmaya çalıştılar. Sonradan giren arkadaşlarım da dahil. Mücadeleden çok memnunum ben takımımın ama maalesef son zamanlarda yediğimiz bireysel gollerden dolayı bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle de bugün de e, söylediğimiz şekilde goller yedik. Ona üzüldüm. Onun dışında takımın mücadelesinden, e, oynanan oyundan, bulduğumuz e, pozisyonlardan çok memnunum. Gayet iyi e, mücadele ettiler. Ama dediğim gibi e, maalesef çok hatalı goller yedik. Yemememiz gereken golleri yiyince de tabii ki karşındaki takım Beşiktaş takımı öyle hatanı da senin affetmez. Böyle mağlubiyeti o zaman hak ediyoruz tabii ki öyle hataları yaptığımız için. Yani oyunu da çirkinleştirmeden güzelce her zaman içeride de dışarıda da tek hedefimiz bizim galibiyet oynamakta. Aynı şekilde oynadık ama bugün maalesef yaptığımız hatalardan dolayı da maçı kaybettik. Ama bir e, sevindiğimiz olay maçın başından sonuna kadar hiç mücadeleden kopmadan oynayan bir takım vardı yani.
Var mı sorumuz?
Hocam oyunun belli bölümlerinde çok üstün oynadık, baskılı oynadık ama o bölümlerde de çok net gol pozisyonları kaçırdık. Ee, bunu neye bağlıyorsunuz? Yani belli bölümler çok çok üstün oynadığımız.
Şimdi e, bazı şeylere müdahale edebilirsiniz yani antrenör olarak. E, bazı şeyleri taktik olarak işte e, oyun olarak ama bireysel hataya bir şey yapamayız. İşte orada yapacak bir şeyimiz yok. Son paslara yapacak bir şeyimiz yok. Hakan mümkün değil öyle bir gol kaçırması ama kaçırdı. Yani yapacak bir şey yok yani. Ama çok güzel pozisyonlarda.